Tekrar merhaba arkadaşlar. Elektrokimyasal pillerde konu kısmını bir önceki videoda anlatmıştık. Bununla ilgili biraz soru çözelim. Arkadaşlar elimde çinko ve gümüşün yükselgenme potansiyelleri vermiş. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplamamızı istiyor. Arkadaşlar bir soruda ilk yapmamız gereken bunlar yükselgenme mi, indirgenme mi? Ne demiştik? Anot ve katot nasıl belirlenir? Bunlar yükselgenme. Yükselgenmenin olduğu tarafa ne diyorduk? Yükselgenmenin olduğu tarafa anot diyorduk. Burada yükselgenme potansiyeli büyük olan kimdir canlar? Çinko. Çinko'nun olduğu tarafa ne yazacağız? Anot. Çinko yükselgenecek. Çinko, çinko artı ikiye yükselgendi. Bunun pil potansiyeli sıfır nokta yetmiş altı volt. E, e, çinko yükselgenmişse gümüş ne olmalı? İndirgenmeli. O zaman indirgenmenin olduğu tarafta neymiş? Katot. Gümüşü de yazalım ama indirgenme şeklinde. Yani bu pil tepkimesini ters çevirmemiz lazım. Bunun da indirgenme potansiyeli yükselgenmesi eksi sıfır nokta seksen ters çevirdiğinde artı sıfır nokta seksen volt olacak. Bir pil tepkimesi herhangi bir pil, yarı pil hücresi herhangi bir sayıyla çarpılsa pil potansiyeli değişmez. Ben gümüşü iki ile çarpıyorum. Niye canlar? İki, e, elektronlar birbirini götürsün diye. Unutmayalım. Pil tepkimelerini, pil potansiyeli sorularını çözmek için kesinlikle pil tepkimesini yazmamız lazım. Pil tepkimesini yazmadan soruyu çözmek biraz sıkıntı yaratabilir. Hemen pil tepkimesini yazarsak e, çinko katısı artı iki gümüş aqua iki gümüş katısına dönüştü. Artı çinko kat, aqua oldu. E, pil potansiyelleri toplanırsa pil tepkimeleri toplanırsa pil potansiyelleri de toplanır. Bunlar topladığında artı bir nokta elli altı volt olur. Şimdi ne diyorduk? Dış devrede elektronlar anottan katota doğru hareket eder. Elektronlar. Tuz köprüsünde ne olsun? Potasyum klorür tuzu olsun. Burada katyon ve anyonlar var. Katyonlar katota doğru hareket eder. Katot bu taraf, yani gümüşün olduğu taraf. Anyonlar ise anyonlar ise anota doğru hareket eder. Şu klorun olduğu kısımda çinkonun olduğu tarafa doğru hareket eder diyoruz. Şimdi öncüleri okuyalım. Anot ve katot elektrotları belirledik mi? Belirledik. Çinko kısmı A şıkkı diyoruz. Çinko elektrot Anot, gümüş elektrot katottur. B şıkkında anot ve katot yarı hücrelerinin gerçekleştiği tepkimeler. Bu anot yarı hücresinin, bu katot yarı hücresinin gerçekleştiği tepkimedir. Bu da B şıkkıdır. C şıkkında ne demiş? El, elektronlar iletken tel yardımıyla hangi yarı hücreden hangi yarı hücreye? C şıkkında diyeceğiz ki elektronlar çinko yarı hücreden gümüş yarı hücreye doğru hareket eder. D şıkkında hangi kaptaki katyon derişimi azalır? Dikkat edelim, derişimi azalan demek ne demek? Unutmayalım. Derişim azalıyorsa indirgenmiş demektir. Dikkat edin, gümüş aqua gümüş katısına dönüştüğü için gümüşün derişimi azalır. Hangi kaptaki? İkinci kaptaki katyon derişimi ne olur? Azalır. E şıkkında pilin şematik gösterimi nasıldır? İlk önce ne yazılıyordu? İlk önce yükselgenme. Kim yükselgenmişti? Çinko. Çinko, çinko artı ikiye yükselgenmişti. Sonra ne yapıyorduk? Tuz köprüsü, gümüş artılar da gümüşe indirgenmişti. Bu taraf anot, bu taraf katottur. F şıkkında ise tuz köprüsünde anyon olan, anyon olan negatif yüklü olan klorlar anota yani çinko artı iki kabına, katyon olan artılar yani potasyumlar ise gümüş artının kabına doğru hareket edecektir. Devam edelim canlar. Elimde iki yarı hücre var. Bir, birinde alüminyum katısı ve alüminyum sülfat çözeltisi. Diğer yarı hücrede ise kurşun iki sülfat çözeltisi ve kurşun elektrot vardır. Burada ilk yapmamız gereken neydi? Anot ve katotu belirlemek. Anot ve katotu nasıl belirliyorduk? Bunlar yükselgenme mi, indirgenme mi? Buna bakıyorduk. Bunlar dikkat edersek yükselgenme. Yükselgenme potansiyeli büyük olan biri eksi bir nokta altmış altı, biri eksi bir nokta on üç. Kurşun. Kurşunun yükselgenme potansiyeli büyük. Kurşun artı ikiye iki elektron. Ee, o zaman alüminyum da yükselgenecek, şey indirgenecek. Çünkü kurşun yükselgendi. Yükselgenmenin olduğu taraf anot, alüminyum ise indirgenecek. Alüminyum olduğu taraf da neymiş? Alüminyumun olduğu taraf Katot. O zaman alüminyum da artı üç, üç elektron alarak alüminyuma dönüştü. Ben bu tepkimeyi herhangi bir sayıyla çarpıp pil tepkimesini yazmam lazım. Unutmayalım. Pil tepkimesini yazmadan soru çözmek bazen sıkıntı yaratabilir. O yüzden sizin yerinizde olsam e, pil tepkimeleri, e, pil sorularında, elektrokimyasal pillerde tepkimeyi yazarım. Tepkimeyi yazdığınızda çok rahatlarsınız. Arkadaşlar iki tane kurşun artı iki alüminyum artı üç katı. Ne diyeceğiz? üç tane kurşun artı iki artı iki tane alüminyum artı üç aqua. Bu pil tepkimesi. Ee, bazen bunu daha pratik yoldan çözmeniz gerekebilir. Nasıl yaparsınız? Pratik olarak e, kurşunun yükselgendiğini biliyorsunuz. Kurşun, kurşun artı iki yazdınız. Alüminyumun da indirgendiğini biliyorsunuz. Alüminyum, art, alüminyum artı üç alüminyuma dönüşüyor. Ee, canlar şimdi bunu denkleştirmek için dikkat edin. Alüminyumun yükü artı üç, kurşunun yükü artı iki. Kaçtan eşitlenir? altıda. O zaman alüminyumu iki ile çarparız. Kurşunu üç ile çarparız. Bu şekil pratik bir denkleştirme de yapabiliriz. Canlar buraya baktığımızda ne diyor? on altı nokta iki gram alüminyumun kütlesinde değişiklik olmuş. Yani alüminyumun kütlesinde değişiklik, şurada şunu silelim. Alüminyum indirgenecek, kat oluşuyor. E, bölü alüminyumda yirmi yedi, bunları bölersek sıfır nokta altı mol geldi. Evet. Alüminyum katısı sıfır nokta altı mol artıyor. İki kat sayılı olan sıfır nokta altı mol artıyorsa üç kat sayılı olan sıfır nokta dokuz mol azalıyor. Demek kurşunda sıfır nokta dokuz çarpı M A da yüz altıdan doksan beş nokta dört gram kim? Kurşun katısının kütlesi azalır. Devam edelim canlar. Şekildeki pil çalışırken zamanla birinci kaptaki X artı iki iyonları derişimi azalmaktadır. Dikkat edersek ne demiş? X artı iki derişimi azalıyor. Azalıp neye dönüşüyor? X'e. Burada ne gerçekleşmiş? İndirgenme. Yani X'in olduğu taraf Ne diyeceğiz? Katot. O zaman Y'nin olduğu tarafa ne diyeceğiz? Anot. Anotta da yükselgenme gerçekleşecek. O zaman Y de dikkat edersek Y artı bire dönüşecek. Artı bir elektron. Ben alttakini iki ile çarparsam tepkime X artı iki aqua artı Y katısı Y artı bir aqua X katısı. Yalnız bunu bir sayıyla çarpmamız lazım ki denkleşsin. Çünkü elektronlar var. Ya da buranın yükü artı bir, buranın yükü artı iki. Ben Y'yi iki ile genişletirsem tepkime denkleşmiş olur. Canlar, burada yapmamız gereken ne? Artık soruyu çözmek. Hangisi yanlıştır? Diyor ki X elektrot katot az önce yazdık. Y elektrot ise anot yazdık. A şıkkı doğru. Y elektrotun kütlesi, Y'ye bakalım, katsayısı iki. Diyor ki sıfır virgül iki mol azalırken X'in katsayısı bir olduğu için kütlesinde sıfır virgül bir mol artış olacak. Bu şık da doğrudur. Ee, devam edelim. Dış devrede elektronlar nereden nereye hareket eder? Anottan katota. Y elektrottan X elektrota. Burada ne demiş? X'ten Y'ye, burası yanlış. Burası Y olmalı. Burası da X olmalıydı. Cevabımız Cizre. Diğer öncüllere de bakalım. Diğer öncüllerde ise ne demiş? Tuz köprüsünde, tuz köprüsünde katyon ve anyonlar var. Katyonlar katota, anyonlar anota. Yani eksi yüklü olan anyonlar anot. Yani ikinci kaba hareket eder. Bu şık da doğru. Dikkat ederse kim indirgenmiş? X. O zaman X'in indirgenme potansiyeli Y'den büyüktür. Bu da doğru. Bir sonraki soruya devam edelim. Elimde bir pil sistemi var. Bu pil sisteminde ne var? Bir tarafta nikel, bir tarafta gümüş var. Nikelin olduğu tarafta nikel sülfat çözeltisi, diğerinde ise hidrojen gazı var. Gümüş elektrot ve hidrojen gazı var. Biz soruya nasıl yaklaşıyorduk? Önce bunlara bakıyorduk. Bunlar indirgenme mi, yükselgenme mi? Yükselgenme ise yükselgenmesi büyük olan yükselgeniyordu. Yükselgenmenin olduğu taraf anottu. İndirgenme ise indirgenmesi büyük olan indirgeniyor. İndirgenmenin olduğu taraf ise katot diyordu. Şimdi dikkat edersek nikel, nikel artı, nikel artı iki nikele indirgenmiş. Hidrojen artı bir H ikiye indirgenmiş. Gümüş artı bir gümüşe indirgenmiş. Bunlar hepsi indirgenme. O zaman indirgenme potansiyeli büyük olan kim? Baktığımızda Gümüş artı bir gümüşe indirgenme potansiyeli artı sıfır nokta seksen volt. Yani en büyük. Ee, gümüş artı birler gümüşe indirgenebiliyor mu? Bakalım çözeltilere. Çözeltilerde gümüş artı birin olduğu yarı hücreler var mı? Burada gümüş artı yok. O zaman burada ne var? Hidrojen var. Biz bunu ne yapmamız lazım? Çizmemiz lazım. Yani katotta gümüş artı bir yok ki gümüşe indirgensin. Şimdi tekrar bakalım. İkisi de indirgenme. İndirgenme potansiyeli büyük olan kimdir canlar? Hidrojen. Hidrojen var mı çözeltide? Var. O zaman hidrojen ne olacak? İndirgenecek H ikiye. İndirgenmenin olduğu taraf katot. O zaman nikel de yükselgenecek. Nikel de direkt tepkimenin üzerinde denklemi yazabiliriz. Nikel artı ikiye yükselgendi. Burada da gaz, burası da aqua, burası da katı. Arkadaşlar o zaman bu tarafta anot. Sonra diyoruz dış çevre elektronlar anottan katoda doğru hareket eder. Okuyalım. Ee, nikel yükselgenecek. Yükselgenme, indirgenmesi sıfır virgül yirmi beş ise yükselgenmesi sıfır virgül yirmi artı sıfır virgül yirmi beş. Hidrojen de indirgenecek. Bu da sıfır nokta sıfır volt. Topladığımda bunun pil potansiyeli sıfır virgül yirmi beş volt olacak. Yani birinci öncül doğru. Diğerine bakalım. Nikel birinci öncül yanlış. Orada bir nokta yirmi beş demiş. Bir yanlış. Ne olmalıydı? sıfır virgül yirmi beş volt olmalı. Nikel elektrotun kütlesi zamanla dikkat edelim. Nikel katısı neye dönüşüyor? Aqua'ya. Yani nikel katısının elektrotun kütlesi zamanla ne oluyormuş? Azalıyor. Bu öncül yanlış. Dikkat edersek H artı iyonları derişimi azalıyor. H artı azalırsa pH ne olacaktır? Artacak. pH azalır demiş. Bu öncül de yanlış. Nikel elektrotun olduğu taraf anot, gümüş elektrotun olduğu taraf katot. Ne kadar gümüş artı bir çözelti olma gümüşe indirgenmese dahi gümüş elektrot katottur ve gümüş elektrotun etrafında H iki gazı oluşacaktır. Gümüş elektrotun kütlesi değişmez çünkü gümüş artı bir yok ki gümüşe indirgensin, gümüşün etrafında biriksin. O yüzden gümüş elektrotun kütlesi değişmez. Arkadaşlar devam edelim.
Elimde iki yarı hücre var. Bir tarafta alüminyum elektrot, alüminyum iyonları derişimi var yarı hücrede. Diğer tarafta ise bakır elektrot, demir artı iki ile kurşun artı iki iyonları vardır. Bunların pil tepkimesini yazmamızı, standart pil potansiyelini yazmamızı ve elektronların kütlesinin nasıl değiştiğini bulmamızı istiyor. İlk yapmamız gereken neydi bu? Burada bakalım. İndirgenme mi, yükselgenme mi? Aa, hepsi yükselgenme. Yükselgenme potansiyeli büyük olan kimdi? Baktığımızda alüminyum. Alüminyumun yükselgenme potansiyeli en büyük. Ve alüminyum katısı var mı? Var. Alüminyum yükselgenebiliyor mu? Yükselgenebiliyor. Yükselgenmenin olduğu taraf neymiş? Anot. O zaman bu taraf kesinlikle ne olmalı? Katot. Şöyle bir uyarı da yazalım mı? Canlar. Anotta, anotta elektrota, katotta elektrolite bakılır. Çünkü anotta yükselgenme gerçekleşir, elektrot yükselgenir, katotta da indirgenme gerçekleşir, elektrolitteki indirgenir elemente dönüşsün diye. Yani bu uyarı önemli bir uyarı. O zaman alüminyum, alüminyum ne olacak? Yükselgenecek. Alüminyum, alüminyum artı üçe yükselgendi. Bu da bir nokta altmış altı volt. Kim indirgenecek? Burada indirgenme potansiyeli büyük olan kimdir? Bakır. Ama bakır çözeltide var mı? Yok. Çözeltide yoksa bakır artı ikiler bakıra indirgenemez. İndirgenme, tabi bunları ters çevirmemiz lazım. Ters çevirdiğimde bunun eksi sıfır nokta kırk dört indirgenme potansiyeli. Bunun indirgenme potansiyeli eksi sıfır nokta on iki. Hangisi daha büyük? Kurşun artı iki indirgenmesi var mı? Var çözeltide. O zaman kurşun artı ikiler de kurşuna indirgenecek. Bunda pil potansiyeli eksi sıfır nokta on iki volt. Arkadaşlar şunu üç ile bunu iki ile çarparsak ne olur? üç tane alüminyum artı iki tane kurşun artı iki, üç tane alüminyum artı üç, iki tane kurşun katısı, aqua, aqua ve katı. Bu da E pil, standart pil potansiyeli. O da bir altmış altıdan sıfır yirmi dörtü çıkarsak bir nokta elli dört volt. Şurası A şıkkı, burası ise B şıkkı. Elektrotların kütlesi dikkat edersek alüminyumda aşınma olacak. Diyeceğiz ki C şıkkı üç mol alüminyum kütlesi azalırken iki mol kurşun kütlesi artar. üçe iki oranındadır. Devam edelim canlar. Elimde ne var? Mangan, demir ve bakırın indirgenme potansiyelleri var. Bunların indirgenme potansiyelleri biri eksi bir nokta on sekiz, biri eksi sıfır nokta kırk dört, biri sıfır nokta otuz dört volttur. Diyor ki demirin indirgenme potansiyelini sıfır nokta sıfır volt baz aldığında mangan ve bakırın indirgenme potansiyelleri ne olur? Biz daha önce ne söylemiştik? Hidrojenin indirgenme potansiyelini sıfır nokta sıfır baz alıyorduk. O yüzden diğerlerini buluyorduk. Burada ise demiri sıfır nokta sıfır baz almamız gerektiğini söylüyorsa demirin indirgenmesine artı sıfır nokta kırk dört eklersek sıfır nokta sıfır volt olur. Yani hepsine artı sıfır nokta kırk dört volt eklemem lazım. Artı sıfır nokta kırk dört volt. Yani bakırın artık indirgenme potansiyeli, standart indirgenme potansiyeli sıfır nokta otuz dört artı sıfır nokta kırk dörtten sıfır nokta yetmiş sekiz volt. Manganın indirgenme potansiyeli ise ne olacak? Eksi bir nokta on sekiz artı sıfır nokta kırk dört, o da eksi sıfır nokta yetmiş sekiz volt olacaktır. Bir sonraki soruya devam edelim. Aynı koşullarda gerçekleşen nikel ve gümüşün indirgenme potansiyelleri vermiş. Arkadaşlar unutmayalım. X, X artı iki, Y, Y artı bir. Böyle bir şey gördüğünüzde başta yazılan yükselgenme zaten anlaşılıyor. İkinci yazılan indirgenme, burası anot, burası katot. Ya da şöyle verir. X, Y. Başta yazılan anot, ikinci yazılan ise katot. Ortadakiler ise dikkat edelim, hem şurası hem burası. Bunlar ise nedir canlar? Tuz köprüsüdür. Şimdi soruya bakalım. Nikel anot, gümüş ise katot. Anotta ne gerçekleşir? Yükselgenme. Katotta ne gerçekleşir? İndirgenme gerçekleşir. O zaman nikel yükselgenecek. Bunun yükselgenme potansiyeli sıfır nokta yirmi beş volt. Gümüşü de indirgersek artı sıfır nokta seksen volt. Çünkü yükselgenmesi eksi ise indirgenmesi artı olur. Ve pil potansiyeli ise bir nokta sıfır beş volt olur. Devam edelim.
Bu soruya baktığımızda şekildeki pil sistemine üreteç yardımıyla iki nokta iki voltluk akım, aa, dikkat edersek akım gönderdi. O zaman şöyle bir uyarı yazalım mı canlar? Şöyle bir uyarı, şöyle. Eğer dışarıdan bir üreteç bağlarsan, bu üreteç eğer pil potansiyeline eşitse diyeceğiz pil çalışmaz. Birinci özelliğimiz olsun. Eğer üreteç küçük E ise pil normal çalışır ama farkı kadar. üç. Eğer E üreteç büyük E pil ise diyeceğiz pil ters çalışır. Ne demek ters çalışır? Yani bulduğumuz bütün anotları neye dönüştüreceğiz? Katota. Bulduğumuz bütün katotları neye dönüştüreceğiz? Anota dönüştüreceğiz. Yani pil tamamen ters çevrilmiş olacak. Şimdi okuyalım. Canlar, öncelikle bakalım. Burada bunlar indirgenme mi, yükselgenme mi? Yükselgenme. Yükselgenme potansiyeli büyük olan kim? Alüminyum. Alüminyum yükselgenecek. Alüminyum artı üçe. Bakır da ne olacak? İndirgenecek. Çünkü yükselgenmesi büyük olan anot, alüminyum, büyük olan, küçük olan bakır katottur. Ee, hemen bir seferde yazabiliriz. Bakır artı iki bakıra indirgendi. E, bunun pil potansiyeli bir nokta altmış altı. Bunu da ters çevirirsek artı sıfır nokta otuz dört. Ne çıktı? iki nokta sıfır sıfır volt. Dikkat edin, pil potansiyeli küçüktür üreteç. Üreteç iki nokta yirmi. O zaman ne diyeceğiz? Pil ters çalışır. Nasıl? O zaman bu pil tepkimesini tamamen tersine döndürmem lazım. Alüminyum artı üç, bakır, bakır artı iki, alüminyum. Denkleştirelim mi canlar? Bunu iki ile üç ile yük denkliği sağlansın diye. altıda eşitleniyor ya. He, o zaman biz ne yapacağız? Bu anotları silip katot, bu katotları silip anota dönüştürmemiz lazım. E daha önce buradan e, dış devrede elektronlar alüminyumdan hareket ediyordu. Şimdi dış devrede elektronlar bakırdan hareket ediyor. Şimdi öncülleri okuyalım diyor. Buna göre hangileri doğrudur? Tuz köprüsünde katyonlar, yazmışım, bunu silelim. Katyonlar katota. Katotun olduğu kap hangi kap? Canlar. Şurayı düzeltelim.
Tuz köprüsünde e, şurayı alüminyum diye değiştirelim. Tuz köprüsünde katyonlar alüminyum elektrotun olduğu kaba. Dikkat et, e, tuz köprüsünde katyonlar katoda, yani alüminyumun olduğu kaba hareket eder. Yani bu ifade doğrudur. Şunu da düzeltelim. Bu da alüminyum artı üç olsun. E, bakır elektrotun bulunduğu kapta, bakırın bulunduğu kapta. Şunu şöyle düzeltelim canlar. Şurayı bakır artı iki yazalım. Bakır elektrotun bulunduğu kapta bakır artı iyonları derişimi artar mı? Bakırın bulunduğu kapta dikkat edin, bakır iyonları derişimi artık artıyor. Daha önce ne demiştik? Bakır indirgeniyordu, artık yükselgeniyor. O yüzden bunun derişimi de artmış oluyor. Alüminyum kütlesi ise dikkat edin, alüminyum indirgendiği için kütlesi azalmış oldu. Cevap hepsi. Devam edelim. Arkadaşlar burada kısa bir ara verelim. Diğer videoda görüşmek üzere.